Feriha. Ay çok yakışmış yengemin küpeleri. Bazen yengeme çok benziyorsun. Ne bileyim böyle bakışların falan çok benziyor. Ne alayım sana? Ne hediye istersin? Vallahi bak param var, doğruyu söyle.
Boş ver. Annemsiz ilk doğum günüm.
Ha. Abim hayırlısıyla bir gelsin de hele. He. Sen de selam söyle. Hacer Hanım da selam ediyor sana bak burada. Ha bir mukabele, bir mukabele. He hadi, hadi, he, he.
Nasılmış Zehra Hanım, ne diyor?
Öyle işte yerleşmeye çalışıyorlar. Ömer çok neşeliymiş ama babasından zor ayrılmış. Hasretlik tabii. Zavallı Zehra'nın aklı burada kalmış. Diyor, çocuklar diyor ilk defa ben siz doğum günü kutlayacaklar. Çok işleniyorum diyor. Biz böyle doğum günü falan pek kutlam bilmiyoruz yani köylük yerde olmuyor. Bunlar da zor işte.
Zavallı, zor tabii zor. Rıza Bey yola çıkmış herhalde.
Ha işte çocuklar yalnız kalmasın diye göndermiş Zehra. Birazdan gelir.
Çok zor durumları. Allah yardımcıları olsun. Seher çalışıyor. Feriha okulda. Siz deseniz işte öbür apartmanın işi gücü koşturuyorsunuz. Vallahi bilemedim de. Acaba diyorum ben mi gelsem buraya?
Yok Hacer Hanım, ben seni dünyada bırakmam. Olur mu öyle şey? Benim elim kolum her yere yetişir evvelallah. Madem bak sen şimdi apartman boşta, git onun başını bekleyiver bir zahmet. Ben de pastayı mastayı yapayım, geleyim tamam mı?
Tamam Hatice Hanım. Öyleyse size de kolay gelsin, bana da.
Heh, sağ ol, sağ ol. Heh. Ha. Sen kapıyı iyi kapatıver arkamdan, kedi medi girer. Nasıl kadın bu böyle kadınsız eve gelip de kalmaya kalkışıyor? Yol yordan bilmez şey. Merak etme Zehra, ben senin yuvanı korurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.